Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Zoru hemen başarırız. İmkansız ise biraz zaman alır. Bordo Bereliler. Askeri literatürde Özel Kuvvetler Komutanlığı olarak bilinen Bordo Bereliler, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin göz bebeği ve gurur kaynağı olan özel harekat uzmanı birlikleridir. T S K'da görev yapan subay ve astsubaylardan gönüllülük esasına göre seçilen bu askerler, yurt içi ve yurt dışı olmak üzere üç üç buçuk yıllık bir eğitimden geçerler. Aldıkları eğitime normal bir erbaşın dayanması olanaksızdır. Aldıkları bu zorlu eğitim, kara, hava ve denizde üstün savaş gücü ve düşmanı bozguna uğratmak için oluşturulan taktiklerle daha da güçlendirilmiştir. Bu bir tuzağı kurmakta ve iki yüz metre gibi mesafelerde nokta atışı yapmakta uzmandırlar. Onlar adeta savaşmak için yaratılmışlardır. Duyguları alınmış ve tek bir ideal için savaşır duruma gelmişlerdir. Bordo Bereliler bir karakol baskını olduğunda bölgeye gönderilirler. Sınır ötesi operasyonlarda piyadelerin ilerledikleri güzergahlardaki sığınak ve stratejik noktaları onlar imha ederler. Ayrıca Bordo Berelilerin bu üstün savaş yetenekleri defalarca NATO tarafından yapılan Dünya Özel Kuvvetler Şampiyonası'nda kanıtlanmıştır. Bordo Bereliler bu yarışmalarda dört kez üst üste birinci olunca NATO yarışmayı beşinci senesinde kaldırmıştır. Bordo Bereliler sızma, göğüs göğüse muharebe yeteneklerine sahiptirler. Bordo Bereliler en zor koşullarda hayatta kalabilirler. Kişisel savunma ve bu bir tuzağı hazırlamada çok yeteneklidirler. Aynı zamanda operasyon bölgesinde gerilla savaşı, kaçıp kurtulma, tahrip, paraşütle atlama ve her türlü sualtı eğitimi almaktadırlar. Bordo Berelilerin çoğu iyi paraşütçüdür ve ikiden fazla yabancı dili ileri seviyede konuşabilirler. Bordo Bereliler ileri seviyede saldırı ve savunma odaklı bir özel birimdir. Yıllarca gizliden gizliye P K K dahil birçok yasa dışı örgütün korkulu rüyası olmuşlardır. Yapılan uluslararası yarışmalarda Delta Force, Amor ve diğer ülkelerin özel birliklerini adeta susturmuşlardır. Bu ülkelerin çoğu Türkiye'de askeri eğitim görmektedir. Fakat Bordo Berelilerin seviyesine ulaşamamışlardır. Bordo Berelilerin en önemli özellikleri hedefe ulaşırken hızlı ve sessiz olmalarıdır. iki yüz metre nokta atışına devam etmek kolay değildir. K-Loka adı verilen kilitleri diğer özel birlikler on saniyede açarken Bordo Bereliler bu kilitleri yedi saniye gibi sürede açabilmektedirler. Bordo Bereliler emre mutlak itaat ile bilinmektedir. Tabiri caizse yanında kan bağı olan bir insan öldürülse kılı kıpırdamaz. Eğitimlerinde duygusallığa yer yoktur. Kendi komutanlarını emir doğrultusunda öldürebilir. Hatta en son ihtimal bulundukları bölgeyi patlayıcıyla imha edebilirler. Diğer askerler G üç, Bixi, M G üç, M P beş tipi muharebe silahlarını kullanmaya alışırken bu silahları kullanmak Bordo Bereliler için çocuk oyuncağıdır. Siz evinizin kapısını açmak için doğru anahtarı bulana kadar bu askerler bir M on altıyı söküp geri takarlar. Ölümden korkmazlar ve çatışmanın tam ortasına bırakılırlar. Operasyonlar başlarken şu manşet atılır gazetelerde. Bordo Bereliler sınır ötesine sızdılar. Bordo Bereliler dünyada güven atışı yapan tek özel birliktir.
Peki ama güven atışını eşsiz kılan özellik nedir? İki bordo bereli karşı karşıya gelir. Aynı timden ve yakın arkadaşlardır. Bu askerlerden biri başının üstünde bir hedef tutar ve diğer arkadaşı gerçek mermilerle hedefe ateş eder. Sonra tabancaları bacağının arasına alarak hedefe doğru ateş etmeye devam eder. Kurşunlar biter, roller değişir. Bu sefer atış sırası diğer askerdedir. Bu eğitim her gün yapılır. Şimdi bu yazılanlar okunduğunda yapılan hareket mantıksız veya çok aşırı gelebilir. Fakat bir özel birlik düşünün. Her asker bir ordu gücünde savaş kabiliyetine sahip olsun. Fakat bu askerler birbirlerine kenetlenemez ve güvenemezse o askeri yapı ne kadar sürebilir? Normal askerlikte de durum öyledir. Kan Uykusu belgeselinde komutanlardan biri, bizler çatışmadayken yanımızdaki asker acemi olduğunda silahtan çıkan boş kovanlar bize çarpar ve biz vurulduk zannederdik. Biz de bu sorunu çözmek için her acemi askerlerin yanına tecrübeli bir asker verdik ve biz bu ikili arkadaşlara buddy derdik. Her asker buddy'sini sırtlar, onu gözetler ve ona sahip çıkardı şeklinde bir ifade bulunmuştur. Askerlerin birbirine olan güveni bordo berelilerde esastır. Genellikle bir nokta yetmiş beş bir nokta doksan arası boylarda olurlar. Özellikle gözlerinin çok sağlam olması gerekir. Gözlük kullananlar bordo bereli olamaz. Askerlik mesleklerini en üst derecede içselleştirmişler. Aldıkları eğitim ve sürekli tekrarların neticesinde fiziki olarak çok üstündürler. Fakat fiziki olarak güçlenmesi dışında mental olarak da çok güçlü yetişirler. Normal bir insanın psikolojisini alt üst edebilecek durumlardan çok kolay çıkabilirler. İnanılmaz baskı altında doğru kararlar verebilmeyi öğrenirler. Asıl amaç gücün kontrollü ve çeviklikle askeri harekatın maksimum faydada icrası olduğu için teknik anlamda ve pratikte çok yaratıcı, hızlı karar verebilen, hareketinin farkında üst düzey eğitimli kişilerdir. Onları diğer askerlerden ayıran da budur. Zeka ve fiziğin mükemmel birleşimidirler. Hepsinin paramedikal seviyede tıbbi bilgisi de bulunur. Kullandıkları silahlar genelde Amerikan piyade tüfeği M on altı bomba atarlı, Bora, keskin nişancı tüfeği, R P G yedi, roket atar, Bixi makineli tüfek, tabanca, bıçak gibi silahlardır. Aslında en doğal arazi sırtlarında elde edilebilecek malzemeler bile bu savaşçılar tarafından imha aracı olarak kullanılabilir. Amerika'nın askerlerimizin kafasına çuval geçirdiği o olayda orada bir bordo bereli vardı. Bütün askerlerin başına çuval geçti ama o bir bordo berelimizin başına çuval geçmedi. Neden? Çünkü bordo bereli başına çuval geçirilmesine karşı eğitimlidir. Dünyada bu eğitimi alan tek asker bordo berelidirler. Tabi Amerikalılar baktılar, çuval geçmiyor, bordo bereliyi komple çuvala koydular. Şaşırdılar tabi. Kim olsa şaşırır. P K K mağarasında bulunan bir yazı. Eğer bir asker sizi gördüğü zaman durmadan ateş ediyorsa bilin ki o acemidir. Kurşunun bitmesini bekleyin. Bittiği zaman gidin ve kafasına sıkın. Eğer sadece sizi gördüğü zaman ateş ediyor, saklandığınız zaman duruyorsa o bir komandodur. Kaçın ve canınızı kurtarın. Eğer sizi gördüğü zaman ortadan kaybolmuşsa ve etraf sessizce bilin ki o bordo berelidir. Merak etmeyin, o sizi bulur.
P K K'lılara yakalandığı zaman sorulmuş, Türk askerinin geldiğini nasıl anlarsın? Eğer şarjörünün tamamını üstümüze boşaltıyorsa, komandonun geldiğini nasıl anlarsın? Şarjörünün yarısını üstümüze boşaltıyorsa. Peki Bordo Berelilerin nasıl geldiğini anlarsın? Tak. Onları görüp de yaşayan hiçbir P K K'lı yoktur. Doğudaki teröristlerle yapılan çatışmalarda çoğu zaman Bordo Berelileri ateşin çatışmasının içine atarlar. dört beş saat sürecek olan bir çatışma yirmi dakikada son bulur. Eski bir Bordo Bereli komutanın röportajı. Amerika bizi F on altıları ilk gönderdiğinde mühendisler hemen işe koyuldular. Planları yapıyorduk ama hatalı çıkıyordu. Yapıp yapıp bozduk. Onlarca defa denedik. Amerika'yı aradık. Ellerinden bir şey gelmeyeceği gibi laflar zırvaladılar. Bu ise o zamanın hava kuvvetleri komutanını o kadar kızdırmıştı ki mühendisleri bu iş için ayrı olarak görevlendirdi. İki aylık bir uğraşla Amerika'nın gönderdiği F on altıların üzerinde öyle bir oynandı ki şu anda Amerika dahil diğer ülkelerin ellerinde bulunan F on altıların üç katı daha teknolojik ve güçlü. S A T komandoları. Türk Deniz Kuvvetleri personeli olan subay ve astsubaylar arasından zorlu eğitim sürecinin ardından seçilen S A T komandoları, Bordo Bereliler gibi zorlu eğitimlerden geçiyor. Zorlu sınavların ardından aldıkları eğitimlerle yüksek seviyede kara ve deniz, fizik kondisyonu, baskı altında görevini icra edebilme, yakın dövüş teknikleri, esaretten kurtulma, rehine kurtarma, teçhizatlı olarak arazide uzun mesafe, intikal ve hedef bulma gibi kabiliyetleri kazanan S A T timleri günde yaklaşık on beş saat eğitim yapıyor. Vatan toprağının her bir karışında düşmanı korku salan Türkiye'nin ilk ve tek deniz komandoları taktiksel zeka ve kabiliyetleriyle göz dolduruyor. Bugüne kadar birçok zorlu ve stratejik görevi başarıyla yürüten S A T timleri su altında bile iz bırakmadan ulaştıkları hedeflerini kısa sürede etkisiz hale getirebiliyor. Hava, kara, deniz ve sualtı intikal yöntemleriyle düşman hatlarının ilerisine sızarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin menfaatleri doğrultusunda verilen emirleri yerine getirmeye programlanan S A T timleri düşmanın yüzer ve kıyı hedeflerine sinsi taarruz, baskın ve sabotaj düzenleyebiliyor. Bot üzerinde de operasyonel faaliyet icra edebilen deniz komandoları keskin nişancılıkta da gıpta ile bakılan askerler arasında yer alıyor. Deneyimli askerlerden oluşan deniz komandoları gözle görülmesi güç uzak hedefleri de başarıyla vurabiliyor. S A T komandoları Cehennem Haftası adıyla bilinen altı günlük süreçte psikolojik harp, asimetrik saldırı gibi zorlu eğitimlerden geçiyorlar. Deniz komandosu olmak için fiziksel ve psikolojik olarak güçlü ve dayanıklı olunması gerektiğini kanıtlayan S A T'lar Cehennem Haftası'nı altı saat uyku ile kesintisiz eğitim içinde geçiriyor.